Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nafakanın hükmü. Nafaka ehline ve etbaına, kendisine ait olana vaciptir. Bunlar anne, baba, anne ve çocuklar. Baba ve annenin nafakasına gelince bu da iki şartla çocuklar üzerine vacip olur. Anne ve babaların nafakaları. Bir, fakirlik, afet ve güçlük zamanında. İki, veya fakirlik ile birlikte deli olursa. Çocukların nafakaları. Çocukların nafakasına gelince bu da üç şartla vacip olur. Bir, fakir ve küçük olursa. İki, veya fakirlik, afet ve güçlük zamanında. Üç, veya fakirlikle delilik olursa. Kölelerin ve hayvanların nafakası. Kölelerin ve hayvanların nafakası da vaciptir. İşlerinde güçlerinin yetmediği, yetmediğine mükellef tutulup zorlanamazlar. Hanımının nafakası, hanımının nafakası imkan ve kudret dahilinde güç yeteceği miktarda vacip olur. Zengin kocanın vereceği nafaka, eğer koca zengin ise iki müt, genelde halkın çoğunluğunun yediği yiyecekten olmalı ve yediği katık ve giyecek o beldenin adetinde olan geçerliliği vaciptir. Fakir kocanın vereceği nafaka, eğer koca fakir ise bir müt verecek, o beldenin yiyeceğinden katından olacak, giysisi de o, o, onun gibi genelde fakirlerin giydiğinden olacak. Orta halli kocanın vereceği nafaka, orta halli kocanın vereceği nafaka ise bir buçuk müt, katık ve giysi de onun gibi orta hallilerin durumu neyse aynısı yiyecek ve giyecek olacak. Kocanın hanımına hizmetçi tutması, eğer kadın emsalindekilere hizmet edilirse koca karısına hizmetçi tutması o kocanın üzerinedir. Koca hanımının nafakasını vermekte zorlanıyorsa, eğer koca hanımına nafakayı vermekten zorlanıyorsa o kadın nikahını fesheder. Eğer koca hanımıyla cinsel ilişkide önce karısı mehrini ister de koca da mehir vermekte zorlanıyorsa kadın nikahını feshedebilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.